Oynamıyor ki kimse lan. Ne oldu lan? Baklandı lan.
Baka girdik. <laughs> Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün WePlay'deyiz. Burada birçok oyun var ve en sevdiğim olan tabii ki uzaylı vampir köylü oyunu. Girelim abi. Tabii ki vampir köylünün de kendine has modları var. En güzeli çılgın vampir. Hadi hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi Joker'imiz var, vampirimiz var, köylümüz var. Bakalım şansımıza ne gelecek hiçbir fikrim yok. Hadi vampir. Köylü çıktık olsun. Şimdi çılgın vampirde görev yaptıkça size ünvan verecek dostlar. Hatta ilk görevlerimiz onarım hattıymış. Hemen şuradan başlayalım. Güzel, görev başarıyla tamamlandı. Aa, piyano var. Hemen onu da yapalım. bir, bir, altı, bir, altı, yedi, bir, altı, yedi, üç. Umarım unutmam. bir, altı, yedi, üç, beş. Tamamdır. Çok güzel. Bu görevi de başarıyla tamamladık. Şu ana kadar bir ünvan vermedi. Umarım vampirlere yakalanmayız. Hemen hızlıca elektrik odasına geldim. Şu köşede biri bekliyordu sanki. Yapma be. Tam bitiriyordum ya. Arkadaşlar, vampirler yalan söyleyecek.
Arkadaşlar ben görevlerimi yapmaya giderken hmm,
Biz de ayak uyduracağız. Biz de düpedüz köylüyüz zaten.
Oy.
arkadaşlar ben görevimi yapmaya giderken altı numarayı ölü buldum.
Yemişler o zaman.
Ee, Yiğit vardı şeyde.
Ben polisler yemişler o zaman. Dedim ki annemgilden uzaklaştırma var nasıl annemgile gitsin?
sekiz numara kesinlikle vampir. sekize vermeyen vampir.
Dostlar, e, onarım hattı görevlerimi yapıyordum. Tam elektrik odasına geldim. E, rapor verdi on numara. altı numaranın öldüğünü söylüyor kısacası. Başka da bir infom yok. Kimseden de şüphelenmiyorum.
Dokuz numara gel ikimiz gezelim.
Tabii efendim.
Arkadaşlar malum kimsenin infosu yok. Biz de oy kullanmadan geçe basacağız. Evet, zaten çoğunluğun yarısından çoğu ona verdiler. Kimisi de boş geçti. Güzel abi, biz ünvan almaya tekrardan devam edelim. Şöyle hızlıca elektrik odasına doğru kaçacağım.
Şurada iki görevim var. Bunlardan birisinde garanti ünvan diyecektim. Adli tıpı birisi aldı. Hayda. Ünvan vermiyor.
Bu araba kime çıkıyor? Sana çıkmıyor. Götüne sok.
Çılgın Vampir'de köylü çıkarsanız eğer yedi yirmi dört görev yapın arkadaşlar. Tabii ki ölmeden görev yapın. Şu an ne ara öleceğimi bilmiyorum ama iki görevimden birisini direkt bitirmek üzereyim. Burayı yapmayacağım. Burası birazcık uzun sürüyor. Şurayı yaparsam umarım ünvan verir. Yine vermedi. Sağlık olsun. Hemen oda sıcaklığını ayarlamak için oyun salonuna doğru geçiş yapıyorum. Derken yanımdan dokuz numara geçti. Tekrardan rapor verildi.
Mutfaktan dolandım güvenlik odasının oraya. Yani çok kalabalıktı orası. Tek tek numaraları saymayacağım. Bayağı bir kalabalık vardı. Sonra gittim barın oksijeni doldurdum. Daha sonra gittim elektrik odasına baktım. sekiz numara yerde yatıyor.
Şimdi arkadaşlar benden şüpheleneceksiniz ama ben öldürmedim. Biz sekiz numarayla ayrıldık. Ben hatta lobideydim. Onarım hattı görevi yapıyordum. sekiz numara elektrikteydi.
Serhat bence.
Lan caz yapma s*** lan ha.
Arkadaşlar ben oda sıcaklığını ayarladım. Elektrik odasının oradan. Tekrar oyun salonuna doğru geçiş yapıyordum. Ee, lobiden geçtim. Lobiden geçerken dokuz numara elektrik odasına çıkmış. Lobinin ortasından yardırarak koşuyordu. Ee, bir önceki elde sekiz numara dokuz numaraya benimle gel diyordu.
dokuz numara gel ikimiz gezelim.
Şimdi biz ayrıldık diyor. Ee, ben dokuz numaradan şüpheleniyorum. Başka da bir infom yok abi. Büyük ihtimalle oyumu ona vereceğim.
Ben de dokuza vereceğim gibi.
Yani ne oldu, kim neden bastı? Annem aradı işte olduğu için hiç ses gelmedi, bir şey gelmedi, hiçbirinizi duyamadım.
A few moments later.
Valla ben bilmiyorum ne oldu ne bitti ama çoğunluk dokuzdan şüphelendiği için ben de dokuza vereceğim gibi gözüküyor. Başka da bir bilgim yok.
Yani adli tıp açıklandığı halde hala raporta basıldığı için ben yediye vereceğim.
Abi dokuz ve yedi arasında kaldım. yediye verelim ya. Adli tıp çıktığı halde rapora bastıkları için yediye dediler. Aynen. Direkt çıktı abi. Şimdi şerif almaya doğru ilerliyoruz. Umarım şerif verir artık. Şöyle oda sıcaklığını yirmi altı tık yine vermedi. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Hemen aşağı doğru veri indir görevine doğru gidiyorum. dokuz numara vente girip çıkıyor. Büyük ihtimalle...
Mühendisim, mühendis, mühendisim.
Tamam, ben de onu diyecektim zaten. <laughs> Tamam.
Öldür onu, öldür.
Mühendis değil. Mühendis değil. Mühendis ben çıktım şu an. Fıtı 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 fıtı. Çok özür dilerim. Normalde sevmem ama. Çok özür dileyerek arkadaşlar ortaya bastım. Ee, nedeni şu. Az daha ölüyordum. dokuz numara ben aşağıda veri indir görevini tamamladım. Şimdi mühendis çıktı, görmüşsünüzdür. Hepinizin ekranına bildirim düşmüştür. Ee, dokuz numara onun öncesinden vente girip çıktı. Çıkarken ben veri indir yapıyordum. Mühendisim mühendisim diye bağırıyordu.
Mühendisim, mühendis.
Heh. Büyük ihtimalle süresi vardı. Mühendis benim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hızlıca dokuz numaraya verelim abi.
Ciddi misin? <laughs> Bu arada diğer şimdi vampirlikte tek kalacağım o zaman. Hani ben de kendime itiraf ediyorum çünkü tek başına zaten yalan söyleyemem.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
İlk önce bana verin, sonra da dokuza verin, bitsin oyun.
Hakikaten böyle bir dürüstlük hayatımda ilk kez görüyorum ve bir şey demiyorum. Vampirler zaten ortada. Gerisi size kalmış.
Yani dokuzdan bu kadar eminseniz verelim dokuzu.
Arkadaşım bir şey diyeceğim. Ben zaten üç numara yüzünden yakalandım. O labirente gir dedi bana. Girirken geldi bir numaraya orada beni yakalattırdı. Ben de mühendisin yalanını söylemek zorunda kaldım. Anladın?
Bir şey diyeceğim. Ben şerif oldum. Üçü bir siz eleyin. Ben dokuzu vuracağım.
Hayır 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 kanka. Hayır, e, on numara sen sen üç numarayı vur, biz dokuzu oylayalım.
Üç numara valla senin vampir olacağın aklımın ucundan bile geçmezdi.
dokuzdan eminiz çünkü. üç numara joker falan çıkabilir. Beni dinleyin. E, biz direkt şimdi dokuzu oylayalım abi.
Bence de. Bence de.
üç numarayı sen vur dostum. Tamam mı? Tamam.
Doğru diyor.
Bir de
dokuza verin abi.
Katılıyorum.
bir zorluk çıkartsam.
Şerif de e, tutsun.
dokuza eliyorum.
üç numaraya sıksın. Oyunda bitsin.
Şey, Şerif kim?
Doğrudur.
Vurursa görürsün kanka.
Onları.
<laughs> dokuza verin.
<laughs> Ben
dokuzu gördüm çünkü mühendisim dedi. İnanmıştım mühendis ben çıkana kadar. Abi daha başkalarına oy veriyorlar. Yapmayın kurban olayım. Heh, sonunda. Tamamdır. Diğerinde Şerif vurursa kazanıyoruz. Herhalde on numara vuracak.
Nerede?
Bu kadar.
Allah belanı ya.
Uy. Getirme.
Ya budur oyun, budur ya.
Oğlum bak yedi numarasını öldürürüm lan.